Pandemi döneminde bisiklet kullanımı dünya çapında oldukça arttı. İnsanlar da büyük bisikletlerden ziyade daha ufak, katlandığında ufacık yer kaplayan katlanır bisikletlere yöneldiler. Ben de sizlere bugün btwin Tilt beş yüz katlanır bisikleti inceleyeceğim. İyi seyirler. Bisikletin üç adet renk seçeneği mevcut. Patlıcan rengi, beyaz ve turuncu. Fiyatına baktığımızda da iki bin yirmi bir Temmuz itibariyle üç bin liralık bir fiyat bizleri karşılıyor. Şimdi bisikletin teknik detaylarına hep birlikte bakalım. altı bin altmış bir serisi alüminyum bir kadro tercih edilmiş. Kadronun şöyle detaylarını sizlere bir göstereyim. Ayrıca kadronun üzerinde herhangi bir matara kafesi deliği göremiyorum ben, açıkçası göremedim. Sizler kullanıyorsanız ve varsa bana söyleyin ama ben ilk bakışta böyle bir şey rastlamadım. Bunun haricinde tur bagajı takabilmeniz için delikleri görüyoruz. Zaten katlanır bisikletle uzun turlar yapanları haberlerde olsun, işte Instagram'da veya YouTube'da olsun sürekli görüyoruz. Buna pek şaşırmadım. Kablolar tabii ki kadronun dışarısından gidiyor. Zaten böyle bir bisiklette, yani katlanabilen bir bisiklette kabloların dışarıdan gitmesi bence daha iyi. Vites sistemine baktığımızda ön tarafta kocaman tabak kadar bir ön ayna kol dişlisi görüyoruz. Arka tarafta da daha ufak bir dişli görüyoruz. Bisiklet yedi vites, yani bir çarpı yedi. Ön tarafta elli iki dişli bir ayna kol tercih edilmiş. Ayna kolun kolunun uzunluğu ise on yedi santim. Ayrıca bu şekilde plastik katlanabilen pedallara da yer verdiklerini görebiliyoruz. Zincir olarak K M C kullanılmış. Arka aktarıcıya, e, arka dişliye baktığımızda Shimano M F T Z beş yüz yedili bir dişli görüyoruz. on dört yirmi sekiz dişli oranlarına sahip. Biraz ufak fakat bisikletin, e, teker çapı ufak ve, e, tekerleri de ince olduğundan dolayı çok fazla sizleri zorlayacağını düşünmüyorum. Zaten katlanır bisikletle de çok fazla tırmanış yapılamıyor. Bu yüzden bu dişli oranı düz yolda, işte sahilde veya işe gidip gelirken herkese eminim ki tatmin edecektir. Shimano T Y, yani Tourney serisi bir yedili arka aktarıcı görüyoruz. Buna böyle eski Tourney diyenler oluyor. Tourney'in en giriş seviyesi diyenler oluyor. Ben genelde eski Tourney demeyi seviyorum. Eski Tourney bir arka aktarıcı kullanılmış. Ayrıca bu aktarıcıyı korumak için de bisikletin kadrosuna entegre bir şekilde şu btwin yazılarında da gördüğümüz gibi turkuaz bir mavi geçiş görülüyor. Bu demir de oldukça sağlam ve iyi olmuş. Aktarıcıyı korumak adına gerçekten iyi düşünülmüş. Komponentlere baktığımızda bizlere alüminyum sele borusu, Ergofit sistemli oldukça yumuşak bir sele, Btwin'in kendi markası bu arada. Alüminyum gidon boğazı mı dersiniz artık, kadroyla bitişik bir parça mı dersiniz ama ben gidon boğazı diyeyim. Ee, bir tane alüminyum gidon boğazı. Bayağı uzun bu arada.
Bunun yanında da alüminyum böyle ufak bir gidon bizleri karşılıyor. E, parçaların çoğu aslında ufak tutulmaya çalışılmış. Bu bisiklet katlandığında az yer kaplamalı ki bir esprisi olsun. Bu yüzden ufak gidonlar tercih edilmiş. Vites kollarına baktığımızda Shimano'nun şöyle çevirebildiğimiz vites kolları bizleri karşılıyor. Yine bunlar da yedili. Zaten bir tane, ikincisi yok. Çünkü ön tarafta vites yok. Bunların çevrilebilir olmasından ziyade böyle atmalı olanları daha rahat oluyor. Bunlar bir zaman sonra böyle avuç içinizde falan aşınma yapabiliyor. Birazcık tahriş edebiliyor elinizi. Bu yüzden burada ufak bir eleştiri yapabilirim. Elcik olarak da böyle yine minik bir elcik kullanılmış. Silikon. Bu da büyük ihtimalle btwin'in kendi marka elciğidir. Frenlere baktığımızda fren olarak V fren kullanılmış ve btwin kendi markasını burada bizlere ön plana çıkarmış. Fren papuçlarına falan da baktığımızda e, burada alüminyum ayakları görüyoruz. Ayrıca ayaklar Tektron'un, kollar btwin'in. Papuç olarak Alhonga kullanılmış. Zaten genelde böyle e, V frenli giriş seviyesi bisikletlerin çoğunda Alhonga papuçlar kullanılıyor. Bisiklette ek olarak bir de sizlere hediye bir tane zil geliyor. Böyle o da güzel bir detay olmuş. E, benim bir tane ekipman toplama videom vardı. Orada zil almıyorum, bağırabilirsiniz demiştim. Orada bayağı bir eleştirilmiştim. Bakın bağırmaya gerek yok. Şöyle zili çalabilirsiniz. Bunun haricinde şu ön tarafta bir de ışık gördüm. Ondan da bahsedeyim. Ön tarafta bir de böyle bir ışık mı, reflektör mü, böyle bir şey var. E buraya sanırım bunu söküp, bu şu anda reflektör, bunu söküp buraya ışık da takabiliyorsunuz. E bu da güzel düşünülmüş. Bisikletin kadrosuna entegre bir şekilde böyle bir şey takabilme imkanınızın oluşu bence çok iyi olmuş. Jantlara ve tekerlere baktığımızda no name göbekler bizleri karşılıyor. Çok önemli olacağını düşünmüyorum. Zaten yirmi jant bir bisiklet. Çok böyle önem verilmesi gereken bir şey olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Akıcılığı gayet yeterli olacaktır. Fakat burada bir eksi gördüğüm şey bunların somunlu olması bu göbeğin. Bu göbekte somun yerine Q R sistemi kullanılsa daha iyi olabilirmiş ama e, somun kullanmışlar, diyecek pek de bir şey yok. Normal araba siboplarını görüyoruz. İnce sibop kullanılmamış. Bu da bisikletin tekerini herhangi bir yerde şişirmeye kalktığınızda illa bir e, çeviriciye ihtiyaç duymadan lastiği kolayca şişirebileceğiniz anlamına geliyor. Alüminyum jantları görüyoruz. Onlar da yine btwin'in kendi jantları. btwin Puncture Protect yirmi çarpı bir yetmiş beş katlanır bisiklet lastikleri bizleri karşılıyor. Su tahliye kanallı bir lastik ve bence hem ıslak havada hem de kuru havada oldukça performanslı olacaktır. Zaten katlanır bisikleti alanlar genelde ya işe gitmek için kullanıyor ya da sahilde böyle hafta sonları pedallamak için kullanıyor. Onlar için de gayet ideal bir lastik olacağını söyleyebilirim. Çünkü bu dediğim yerlerde giderken çok yüksek hızlara ulaşamayacaksınızdır. Yüksek hızlara ulaşmadığınızda da çok aşırı iyi tutan bir lastiğe ihtiyacınız da olmayacaktır. Bunların yanında bir de şöyle arkada ve önde güzel plastik çamurluklarla birlikte geliyor bisiklet. Bence bu güzel bir detay. Şurada az önce bisiklet görmüştüm. Şurada bakın. Şöyle zoomlayayım.
Mesela onda çamurluk yoktu. Bunda çamurluk olması güzel. Ekstradan bir çamurluk almanıza gerek yok. Zaten bu bisiklette işe falan gidip gelecekseniz büyük ihtimal üstünüze işte pantolon, gömlek giyiyorsunuzdur. E, o pantolonunuzu, gömleğinizi e, yolda böyle bir sudan geçtiğinizde veya çamurdan geçtiğinizde kirletmemek adına çamurlukların bisiklette hazır bir şekilde gelişi gayet iyi olmuş. Arka tarafta bir de şu şekilde bir ışıkla geliyor. Ve bu ışık yine hediye. Şöyle basit bir parmak hamlesiyle çalışabiliyor. Arka stop için bence gayet mantıklı olmuş. Bisikletlerin üzerinde böyle keşke bazı şeyler her zaman hediye ve standart bir şekilde gelse. Örneğin işte zil veya ne bileyim arka ışık, başka şeyler de sayabiliriz buraya. Bisiklet genel anlamda bu şekilde. Bir de şimdi bu bisiklet nasıl katlanıyor, nasıl açılıyor sizlere bunu göstereyim. Evet, diğer katlanır bisikletlerin açık haliyle katlanmış hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani bisikletin yarısı kadar bir alan kaplıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya belirtebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.